Merhaba sevgili arkadaşım. Verdiğim uyarıcıyı da aldıysan ve kendine geldiysen hadi gel bakalım yedinci dersimize başlayalım. Bu dersimizde seninle birlikte sayma ve olasılıkta yeni bir başlığa başlıyoruz ve binom açılımını öğreneceğiz. İki video boyunca binom açılımı ile ilgili özellikler ve bir sürü örnekler çözeceğiz. O yüzden hadi hemen zaman kaybetmeden şöyle sayfalarımıza bir göz atalım, ardından da konumuza başlayalım. Bu dersimizde öncelikle binom açılımı nasıl yapılıyor onu tanımlayacağız. Daha sonra binom açılımından binom katsayılarına ve binom katsayılarıyla da oluşmuş Pascal üçgeninden bahsedeceğim. Ve bu kadar bilgiyle sen buradaki örnekleri artık çözmeye başlayabileceksin. Daha sonra bazı soru tarzları için daha kolay bir şekilde çözüm yapabilmek için de senin için burada iki tane ipucum var. O ipuçlarını yaptıktan sonra örneklerimize devam edeceğiz. Şimdi bu videoda toplamda altı tane soru çözeceğiz. Biraz daha bilgi ağırlıklı olduğu için soru sayısını daha az tuttum. Bir sonraki videoda bunlarla ilgili daha çok soru çözeceğiz. O zaman gel hemen şimdi dersimize başlayalım ve ilk olarak binom açılımıyla dersimi açıyorum. Şimdi burada bize diyor ki x ve y gerçel sayılar ve n doğal sayı olmak üzere demiş. Şimdi x artı y'nin n'inci kuvvetinin açılımından bahsedeceğiz. Biz aslında bu x artı y'nin n'inci kuvvetini e, kullanıyoruz aslında. Yani bu açılımı aslında kullanıyoruz. Ama çok böyle küçük değerlerde kullandığımız için bu açılıma ihtiyacımız olmuyor. Ama aslında kullandığımız yer neresi biliyor musun? Mesela x artı y'nin ikinci kuvvetini aç desem sana, bunu birçok soruda kullanıyorsun değil mi? Birçok konuda aslında karşına çıkıyor. X artı y'nin biz ikinci kuvvetini yani karesini nasıl açıyorduk? Birincinin karesi diyorduk. Ezberlemiştik biz bunu. Birincinin karesi diyorduk. Artı iki çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi diyorduk. İşte biz bu açılımı ezberden yapıyoruz normalde. Bunu e, kullanmamız gerektiği için önceki konularda bunları sen öğrendin. Ama aslında bu açılım yani bu x kare artı iki x y artı y kare aslında binomdan açılıyor. Ve biz küçük ifade olduğu için bu binom açılıma ihtiyaç duymadık şimdiye kadar. Ama bundan sonrasında senden daha büyük kuvvetlerin açılımlarını da isteyebilir. İşte bunun için de bu açılıma ihtiyacımız var. Şimdi bu inceleyelim bakalım nasıl yapılıyormuş bu. Öncelikle şimdi buradaki ifadede kuvveti verdiği ifade yani n değerinin öncelikle kombinasyonlarını alıyorum. Kombinasyonu zaten önceden öğrendik. Şimdi diyoruz ki n'in sıfırlısıyla başlıyorum. N'in sıfırlısı ve her bir terimde dikkat et aralarında artı olanların, artı ya da eksi olanların her biri birer terim. Mesela bu birinci terim, burası ikinci terim, burası üçüncü terim şeklinde devam ediyor. Bu da sonuncu terim. Her bir terimin katsayısında öncelikle buradaki kuvvetin burada kombinasyonlarını almaya başlıyorsun ve diyorsun ki öncelikle n'in sıfırlı kombinasyonu. Sonra bir sonrakinin katsayısı n'in birli kombinasyonu, n'in ikili kombinasyonu, n'in üçlüsü, n'in n'lisine kadar bu bu şekilde devam ediyor. Daha sonra oradaki açılımlara bakacağız. Sonra terimlere bakalım bir de. Şimdi birinci terim x, ikinci terimimiz y. Birinci terimin burada kuvvetini şöyle alıyorsun. X üzeri n demiş ya burada. Aslında sebebi ne biliyor musun? X üzeri n ile sıfırın arasındaki fark ne? N eksi sıfırdan n geliyor.
Çarpı ikinci terimde de yani y'nin de direkt buradaki kuvvet değerini alıyorsun. Yani y üzeri sıfır. Yani aslında ne gelmiş oluyor biliyor musun? X'in olabilecek en büyük kuvvetinden yani n değerinden y'nin de olabilecek en küçük değerinden başlıyorsun. Ve bu şekilde en büyük en küçük kuvvetlerinin burada değerleri alıyoruz. Sonra bir sonraki terime bak. Burada da x üzeri n eksi bir vermiş. O n eksi bir nereden aslında? N ile birin arasındaki fark n eksi bir çarpı y'nin kuvvetine yine buradaki değeri yazıyorum. Ve bu şekilde devam ettik. X'in kuvveti n eksi iki, y'nin kuvveti iki gelmiş. Devam etti. Mesela n'in n'li kombinasyonu y üzeri, bu sefer hatta burada önce x var. X üzeri n eksi n'den sıfır, y üzeri de n geldi. Bu şekilde devam etti. Şimdi aslında bu aradaki farklar gidiyor ama mantıken de aslında nasıl oluyor biliyor musun? X'in kuvvetini sen en büyük, y'nin kuvvetini en küçük aldın ya. Bir sonraki terimde x'in kuvveti bir sonraki adımda x'in kuvveti bir azalıyor, y'nin kuvveti bir artıyor. Bir sonrakinde x'in kuvveti yine bir azaldı, y'nin kuvveti bir arttı. Bak bakalım x'in kuvveti n'di, n eksi bir oldu. Bir sonrakinde n eksi iki oldu. Bir sonrakinde n eksi üç olacak. Ve gittikçe azala azala nereye gelmiş? Sıfıra. Y'nin kuvveti sıfırla başlamıştı. Y üzeri bir oldu, y üzeri iki, y üzeri üç. En sonda en büyük kuvveti yani y üzeri n'e kadar devam etti. Yani her birini kendi arasında düşünebilirsin. Katsayılarımız kombinasyondan geliyor. N'in sıfırlısı n'in birlisi şeklinde devam etti. X ve Y terimlerimizde biri burada x'in açılımından bahsettiğimiz için x'in en büyük, y'nin en küçük kuvvetini alıyorum. Birinin kuvveti arta azalırken diğerinin kuvveti artıyor. Ve bu şekilde biz binom açılımını elde ediyoruz. Ve buradaki kombinasyonlarımız yani n'in sıfırlısı, n'in birlisi olan değerlerimiz ise bu binomun katsayılarını ifade ediyor. Şimdi bu katsayıları biraz daha inceleyelim. Bu katsayılardan da bir şeyler daha öğreneceğiz. Şimdi bu katsayılarımız şöyle, n'in sıfırlısı dedi ya. Mesela kuvvetimiz n olduğunda başladı. Kuvvetimiz sıfır olsaydı aslında bu nereye denk geliyor? Sıfırın sıfırlı kombinasyonu. N değerimiz bir olsaydı birin sıfırlı kombinasyonu birin birli kombinasyonu. N değerimiz iki olsaydı ikinin sıfırlısı, ikinin birlisi, ikinin ikilisi ve biz bunları bu şekilde yerleştiriyoruz. Yani hep dışarıya yazacak şekilde, boşlukları yazacak şekilde böyle bir ifade oluşturuyoruz. En sonda n değeri n olduğunda n'in sıfırlısından başlayıp n'in n'lisine kadar devam ediyor. Bu şekilde böyle devam ettikçe aslında ne geliyor? Orada bir üçgen oluşuyor ve biz o üçgeni de Pascal üçgeni diyoruz. Bu değerleri de yazalım. Mesela sıfırın sıfırlı kombinasyonu bir alıyorum. Daha sonra şöyle diyelim, burası bir. birin sıfırlı kombinasyonu bir, birin birli kombinasyonu da bir. ikinin bir, ikinin sıfırlı kombinasyonu bir, ikinin birli kombinasyonu iki, ikinin ikili kombinasyonu bir. üçün sıfırlı kombinasyonu bir, üçün birlisi üç, üçün ikilisi üç, üçün üçlüsü bir. Bak işte bu değerlerin hepsini aslında ne yapıyor biliyor musun? Buradaki değerde yerine yazıyor. Yani buradaki ifade şöyle diyelim.
Sıfırın sıfırlı kombinasyonu dedi. Bak o nereye geldi? bir oldu. birin sıfırlısı ve birin birlisinde bir bir gelmişti. Bak orada da yine aynı şekilde birleri yazdı. ikininkinde iki sıfırlısından başladı. bir, iki, bir gelmişti. Bak hemen burada bir, iki, bir. Bu değerleri de yerine yazdı. üçün sıfırlısında bir, üç, üç, bir gelmişti. Bak burada da yine aynı şekilde bir, üç, üç, bir. Buradaki katsayılar bu şekilde devam ediyor. Buraya birazdan döneceğim ve bu katsayıların hepsini, yani koyu renkte yazdığım katsayıların hepsini de tek bir yerde yazdığımız zaman, bu şekilde düzenlediğimiz zaman bu şekilde bir üçgen oluşuyor ve biz bu üçgene Pascal üçgeni diyoruz. Dikkat ettiysen bütün değerleri yazdı. bir, iki, bir, bir, üç, üç, bir şeklinde hepsini sonsuza kadar yazdığında oluşan şeklimiz Pascal üçgeni. Ve Pascal üçgeninin kendi özellikleri de var. bir ile başlar her bir satır. bir ile başlar gördüğün gibi bir ile biter. bir ile başlar, bir ile biter, bir ile başlar, bir ile biter. Bu sonsuza kadar devam ediyor. Ve aradaki değerler de bir üstteki satırın değerinin toplamını elde ediyor. Yani mesela bir ile birin toplamı iki. bir ile ikinin toplamı üç. iki ile birin toplamı üç. bir ile üçün toplamı dört. üç ile üçün toplamı altı. üç ile birin toplamı aynı şekilde dört. Ve bu şekilde devam ediyor. Bunların her biri bu şekilde bir üstteki iki satırın o aradaki değerin toplamı yine alttaki satırı veriyor. Bu da Pascal üçgenin özelliklerinden biri. İşte bu Pascal üçgenindeki katsayılar da bizim binom açılımımızdaki katsayıları vermiş oluyor. Mesela şimdi burada e, kullandığımız ifadeyle şöyle bir açılımlarını inceleyelim. Mesela x artı y'nin sıfırıncı kuvvet. Zaten herhangi bir terimin biz sıfırıncı kuvvetinin bir olduğunu söylüyoruz. O yüzden de Pascal üçgeninde böyle bir ile başlıyor. X artı y'nin birinci kuvvet demek yine sonuçta kendisi demek. Dolayısıyla x artı y diye yazar. X'in kuvveti bir, y'nin kuvveti bir. Bak oradaki Pascal'daki birler geldi. X artı y'nin ikinci kuvvetin açılımını biliyorduk. Hani ezberlemiştik ya onu daha önceden. Neydi? X kare artı iki x y artı y kare. Bak o x karenin katsayısı bir, x y'nin katsayısı iki, y karenin de katsayısı bir. X artı y'nin küpünün açılımında yine aynı şekilde katsayılarımız bir, üç, üç, bir geldi. Ve buradaki hatta terimleri de inceleyelim seninle birlikte. Şimdi mesela en büyük terim neydi önce? X'i en büyük terim kuvvetini alıyorum. X üzeri üç. Y'yi de en küçük kuvvetini alıyorum. Yani aslında burada gizli ne var? Y üzeri sıfır var. bir olduğu için yazmıyor. Bir sonrakine bak dikkat et. X'in kuvveti bir azalmış, y'nin kuvveti bir artmış. X'in kuvveti bir azalmış, y'nin kuvveti bir artmış. X'in kuvveti bir azalmış ve x üzeri sıfır olmuş. Dolayısıyla bir. Y'nin kuvveti de bir artmış. X artı y'nin dördüncü kuvvetine bakalım. X'in mesela katsayılarımızı zaten artık biliyoruz. Pascal'daki katsayılar gelecek.
Terimlere bakalım. X üzeri dört, sonra x üzeri üç, y üzeri bir, x üzeri iki, y üzeri iki, x üzeri bir, y üzeri üç, en sonunda x üzeri sıfır, y üzeri dört olacak burası. Şurası yanlış yazılmış. Y üzeri dört. Tabii yanlış yazılmış diyorum ama ben yanlış yazmışım. Buradaki notları biliyorsunuz ben kendim hazırlıyorum. Burasını atlamışım. Arada böyle şeyler oluyor. Artık onları görmezden gelin. Videoyu çekerken yine onları düzenliyorum. Şimdi bir sonrakine bakalım. Mesela x artı y'nin beşinci kuvvetine yine x üzeri beş ile başlamış. Y üzeri sıfır aynı şekilde. X'in kuvveti her bir adımda bir azalmış ve y'nin kuvveti her bir adımda bir artmış ve bu şekilde binom açılımın terimleri her birinde gelmiş. Bunlar aslında bu şekilde bize direkt soru olarak da çıkabilir. Yani diyebilir x artı y'nin beşinci kuvvetini aç. İşte bak açılım bu. Katsayıların Pascal'dan geldi ya da kombinasyondan da aynı şekilde gelmiş oluyor. Ve terimlerde de kuvvetler belli. Biri artıyor, biri azalıyor. Şimdi artık bunlarla ilgili örneklerimizi çözmeye başlayalım. A artı iki b'nin üçüncü kuvvetinin açılımında demiş. Şimdi adım adım ilerliyorum. Öncelikle kuvvetle başlayacağım. Kuvveti burada üç vermiş ve kombinasyonunu alacağım. Yani üçün sıfırlı kombinasyonuyla başlıyorum. Sonra birinci terimin yani A'nın buradaki neydi? üç eksi sıfırdan üç geldi. Çarpı ikinci terim. İkinci terim bunun tamamı yani katsayısıyla birlikte alıyorum. iki b'nin burada neydi? Sıfırıncı kuvveti. Yani birinin en büyük birinin de en küçük kuvvetiyle başlamış oldum. Bir sonrakinde üçün birli kombinasyonu çarpı A'nın ikinci kuvveti iki b'nin birinci kuvveti gelecek. Bir sonrakinde üçün ikili kombinasyonu A'nın birinci kuvveti iki b'nin ikinci kuvveti geldi. Son olarak üçün üçlü kombinasyonu çarpı A üzeri sıfır iki b'nin de üçüncü kuvveti geldi. Şimdi değerlere bakalım artık. üçün sıfırlı kombinasyonu ne olacak burada? bir olacak. Şöyle yazalım. A üzeri üç, iki b'nin sıfırıncı kuvveti bir zaten. üçün birli kombinasyonu üç çarpı A kare çarpı iki b geldi. Artı üçün ikili kombinasyonu üç çarpı A çarpı iki b'nin karesinden de dört b kare. Artı üçün üçlü kombinasyonu bir, A üzeri sıfır bir, iki b'nin üçüncü kuvveti de sekiz b küp. Şimdi bir satır daha düzenleyelim. A üzeri üç artı altı A kare B geldi. Artı on iki A B kare artı sekiz B küp şeklinde açılımımızı yapmış oluyoruz. Aslında açılım yapmak çok kolay. Sadece buradaki işlem hatalarına dikkat etmeye çalışın. Sınavda da mutlaka böyle bir açılım sorusu gelir. Burada e, tek sıkıntı işlem hatası olur. O yüzden onlarla dikkatli olursanız sorudan direkt tam puan alırsınız. Şimdi bu sefer de eksili bir soru var. İfadesinin açılımını demiş yapın. iki a eksi b'nin dördüncü kuvveti. Şimdi ne diyeceğiz? dördün kat, burada kombinasyonuyla başlıyorum. dördün sıfırlı kombinasyonu. Sonra birinci terimimiz iki a, iki a'nın dördüncü kuvveti. Sonra da ikinci terim, bak bunu şöyle düşün. iki a artı eksi b gibi düşün bunu. Ve bu ifadenin dördüncü kuvveti. Yani birinci terimin iki a, ikinci teriminde eksi b alırsan eğer işlemlerde hata yapma ihtimali daha da düşük olur.
Şimdi ne diyeceğim o zaman? Eksi, eksi b'nin sıfırıncı kuvveti artı dördün birli kombinasyonu çarpı iki a'nın üçüncü kuvveti eksi b'nin birinci kuvveti diyorum. Artı dördün ikili kombinasyonu iki a'nın yine kuvveti biraz azaldı iki, eksi b'nin de kuvveti bir arttı iki oldu. dördün üçlü kombinasyonu iki a'nın birinci kuvveti eksi b'nin üçüncü kuvveti. Son olarak dördün dörtlü kombinasyonu iki a'nın sıfırıncı kuvveti ve eksi b'nin de dördüncü kuvveti geldi. Düzenleyelim. dördün sıfırlısı bir. Buradan on altı a üzeri dört. Buradan da yine aynı şekilde bir geldi. dördün birlisi dört. iki a'nın üçüncü kuvveti sekiz a küp çarpı eksi b'nin birinci kuvvetini yine şöyle parantezle yapalım. dördün ikili kombinasyonu altı. Burası dört a kare. Eksi b'nin karesinden b kare geldi. dördün üçlü kombinasyonu dört çarpı iki a eksi b'nin üçüncü kuvveti var burada da, yani eksi b küp. Artı dördün dörtlüsü bir, iki a'nın sıfırıncı kuvveti bir ve buradan da b üzeri dört oldu. Bir satır daha düzenleyelim. on altı çarpı a üzeri dört. Burada eksi otuz iki a küp b. Burada yirmi dört a kare b kare. Eksi sekiz a b küp ve son olarak da b üzeri dört şeklinde açılımımızı yapmış oluyoruz. Eksili olduğunda da eğer bu şekilde alırsanız dediğim gibi işlem hatası daha az bir şekilde yapmış olursunuz ya da belki de hiç yapmazsınız. Şimdi bir sorumuz daha var bununla ilgili. Yine burada da kat, hem katsayılar var hem de negatif bir sayı var. Bunu da yine aynı şekilde şöyle düşüneceğiz. iki x artı eksi üç y'nin üçüncü kuvveti şeklinde gelecek. Şimdi burada yine aynı şekilde bakalım. üçün sıfırlı kombinasyonu çarpı birinci terimin üçüncü kuvveti eksi üç y'nin sıfırıncı kuvveti. Artı üçün birli kombinasyonu iki x'in ikinci kuvveti eksi üç y'nin birinci kuvveti artı üçün ikili kombinasyonu çarpı iki x'in birinci kuvveti ve eksi üç y'nin de sıfırıncı kuvveti gelecek. Pardon, burada bir tane e, ikinci kuvveti gelecek. Yanlış yazdık. Bir tane daha var. üçün üçlü kombinasyonu iki x'in sıfırıncı kuvveti ve eksi üç y'nin de üçüncü kuvveti geldi. Şimdi bunları düzenleyelim. üçün sıfırlı kombinasyonu bir, iki x'in üçüncü kuvvetini aldık sekiz x küp çarpı bir artı üç çarpı dört x kare çarpı eksi üç y artı üçün ikilisi üç çarpı iki x çarpı dokuz y kare artı buradan bir çarpı bir çarpı eksi dokuz y küp geldi. Bir kere daha düzenleyelim. sekiz x küp eksi otuz altı x kare y artı buradan yirmiye çarpı ikiden elli dört x y kare ve eksi dokuz, pardon üçün üçüncü kuvvet demişti. Burası yirmi yedi olacak. Eksi yirmi yedi y küp şeklinde açılımımızı tamamlamış oluyoruz.
Şimdi sana dediğim gibi bazı ipuçlarım var burada. Onlardan bahsedeceğim. Mesela burada hatta özelliğe geçmeden önce bir şeye dikkatinizi çekelim. Mesela burada diyor ki iki x eksi üç y'nin üçüncü kuvveti demiş ve sen bunun açılımını yaptığında kaç tane terim buldun burada son kısımda? bir, iki, üç, dört tane. Kuvvet üçgen dört tane terim buldun. Bir önceki soruya bakalım. Mesela kuvvet burada da dörtken bir, iki, üç, dört, beş tane terim buldun. Bir önceki soruya bakalım. Kuvvet üçgen bir, iki, üç, dört tane terim buldun. Yani biz bunu eğer genellersek kuvvetin bir fazlası kadar terim elde ediyoruz diyebiliriz. O zaman özelliğimiz de şu geldi. X artı y'nin n'inci kuvvetinin açılımında n artı yani kuvvet n ise n artı bir tane terim vardır diyeceğiz. Bir sonrakinde ise katsayılar toplamı. E şimdi ben burada x'in sonuçta katsayısı burada bir, y'nin katsayısı bir. Buradaki ifadenin tamamını yani bütün aslında o açılımdaki katsayıların toplamını eğer istiyorsa benden bu sefer de şunu yapıyorum. Buradaki değişkenlerimin yerine yani x'in ve y'nin yerine bir yazıyorum. Değişkenlerin yerine bir yazdığın zaman o açılımdaki katsayıları elde etmiş olacaksın. Sonra eğer sabit terimi isterse senden bu sefer de bütün o değişkenlerin yerine buradaki açılımda bütün değişkenlerin yerine sabit terim bulmak için sıfır yazıyorsun ve bu şekilde sabit terimi elde ediyoruz. Mesela diyor ki ifadesinin açılımında kaç tane terim vardır? E ne diyecektik? Kuvvetin bir fazlası yani beş artı birden altı tane terim var. Katsayılar toplamı demiş. X ve Y gördüğüm yere yani değişkenlerin yerine bir yazacağım. Şimdi üç çarpı bir artı dört çarpı bir bunun beşinci kuvveti. Buradan da yedi üzeri beş sana katsayılar toplamını verecek. Aynı şekilde sabit terim demiş. Bu sefer de değişkenlerin yerine sıfır yazacağım. E, üç çarpı sıfır artı dört çarpı sıfırın beşinci kuvvetinden sıfır üzeri beş yani sabit terim sıfır yani yokmuş aslında. Şimdi bunu bir önceki örnekte görelim bak. Mesela buradaki ifadede sana bu soruda katsayılar toplamını sormuş olsaydı iki x eksi üç y'nin üçüncü kuvvetine ne diyecektin? X gördüğün yere ve y gördüğün yere bir yazacaktın. Şimdi iki çarpı bir eksi üç çarpı y yerine de bir yazıyorum. Bunun üçüncü kuvveti. iki eksi üçten eksi bir geldi. Eksi birin üçüncü kuvveti de eksi bir. Yani senin katsayılar toplamın eksi bir olacakmış. Bakalım kontrol edelim. Açılımını yaptığımızdaki buradaki katsayılarını toplayalım. Burada bir sekiz var. Sonra eksi otuz altı var. Artı elli dört var. Eksi yirmi yedi var. Toplayalım bunları. Buradan topladım yirmi yedi geldi. Artı yirmi yedi. yirmi yedi ile eksi otuz altıyı topladım. Eksi dokuz oldu. Eksi dokuza da sekiz topladım. Bak katsayılar toplamı ne buldum? Eksi bir. İşte burada karşı direkt ispatlamış oluyoruz. Katsayılar toplamı deyince değişkenleri yerine bir yazdığım zaman sonuçtaki katsayılar toplamını elde etmiş oluyorum. Ya da mesela sabit terimi bulalım. Sabit terim deyince de ne diyecektik? Değişkenlerin yerine sıfır yazacaktım. X ve Y yerine sıfır yaz. iki çarpı sıfır eksi üç çarpı sıfırın üçüncü kuvveti. Buradan da sıfırın üçüncü kuvvetinden sıfır.
E şimdi bakalım biz açılımımızda sabit terimi bulmak için yine aynı şekilde şimdi sabit terim sonuçta sıfır diyor. E sabit terim ne? Yanında değişken olmayan. Yanında değişken var, burada var, burada da var, burada da var. Dolayısıyla burada değişken olmayan bir tane sabit terim yok. Ya da var ama sıfır da diyebilirim. Dolayısıyla sabit terimde bak işte ne bulmuş olduk? Sıfır olarak bulmuş olduk. Şimdi bir sonraki örneğimize geçelim artık. Özelliği e, gerektiği kadar öğrenmiş olduk. Diyor ki ifadesinin açılımında yirmi iki tane terim var. Ne diyorum? Kuvvetin bir fazlası. Yani iki n artı üçün bir eklediğim zaman bu ifade yirmi ikiye eşitmiş. Buradaki dört geldi, karşı tarafa gönderelim. iki n eşittir yirmi iki eksi dörtten iki n eşittir on sekiz ve n değerimiz de dokuza eşit oldu. Bizden de zaten bu değeri istemişti. Şimdi sana bir ipucum daha var ve bu ipucu sayesinde sen aslında birçok e, yapman gereken işten kurtulmuş oluyorsun. Şimdi şöyle söyleyelim. E, mesela sana dese ki x artı y'nin işte yirmi birinci kuvvetini verdi ve diyor ki bu açılımdaki bana on dokuzuncu terimi diyor bul. E şimdi senin o kuvveti yirmi bir ise hatta yirmi iki tane terim var. O yirmi iki terimli binom açılımını açıp oradaki yirminci terimi söylemeni istiyor değil mi? Şimdi e, kuvvet çok fazla olduğu için o açılımı yapmak da tabii ki çok uzun sürecek. Evet tabii ki küçük kuvvetlerde açılım yaparız, direkt söyleriz ama burada mesela yirmi bir yirmi iki terimli bir ifadeden veya daha büyük terimli bir açılımdan da bahsediyor olabilir. Ve orada rastgele bir tane terimi soruyor sana. İşte sen o e, terime tek tek açılım yapmaktansa bu vereceğim ipucu sayesinde bunu e, çok kolay bir şekilde tek bir işlemle aslında e, kolay bir şekilde o terimi elde edebiliyorsun. İşte şimdi seninle birlikte bunu öğreneceğiz. Mesela diyeceğiz ki x artı y'nin n'inci kuvvetinin açılımında bize mesela diyecek ki işte soruda normal diyor işte baştan yirminci terim. O yüzden de ifade şöyle alıyorum. Baştan r artı birinci terim diyoruz. Mesela baştan yirminci terim diyorsa demek ki r artı bir yirmiye eşit. Sonra oradaki r dediğimiz değeri elde etmiş oluyoruz ve açılımı şöyle yapıyorum. Şimdi normalde biz n'in sıfırlısı n'in birlisi diyorduk ya. Burada da r içinde herhangi bir terimden bahsediyorum. N'in r'li kombinasyonu çarpı x üzeri. Sonra ne diyorduk biz x'in kuvvetine? Bu ikisinin arasındaki fark değil mi? Mesela n'in sıfırlısı deyince n eksi sıfır diyordum. E o zaman burada da x'in kuvvetine n eksi r kuvveti çarpı y'nin kuvvetine de bunu yazıyordum. Y üzeri r. Zaten burası bildiğimiz bir değer. Biz burada ekstradan sadece ne yapıyoruz? Kaçıncı terimi söylüyorsa onu r artı bire eşitliyoruz ve buradaki r'yi buluyoruz. Daha sonra buradaki ifadeyi yerleştirmiş oluyoruz. Bunu bu şekilde uygulayacağız. Bir de şimdi buradaki ifadede kuvvetlere dikkat et. N eksi r ile r'nin toplamı.
Baktığın zaman ne geliyor? Bunları topladığın zaman n. Yani sana buradaki kuvveti veriyor. O yüzden de her zaman için x ve y'nin kuvvetlerinin toplamı sana ilk baştaki ifadenin kuvvetini verecek. Mesela burada şöyle diyelim, x artı y'nin mesela ikinci kuvvetinin açılımında, şimdi buradaki değerlerimizde mesela aradaki bir tane değer x üzeri bir çarpı y üzeri bir dedim bu açılımlardan biri. İşte bak bir ile birin toplamı sana buradaki ikiyi verdi. Bu her zaman için böyle. İkinci ipucumuz da böyleydi. Şimdi hemen açılımını yapalım. Diyor ki ifadesinin a'nın azalan kuvvetlerine göre açılımında baştan üçüncü terim. Şimdi bu ilk soruyu hatta şöyle yapalım. İki farklı şekilde açalım. Zaten kuvvet çok büyük olmadığı için açılımı yapmak çok uzun sürmeyecek. Bu seferlik daha bu şekilde açılım yapalım. Ama bundan sonra bana eğer içinde bir terim soruyorsa biz direkt o ipucunu kullanarak çözümü yapacağız. Ama şimdi dediğim gibi karşılaştırmak için, daha iyi anlaman için iki farklı şekilde de çözüme ulaşalım. Önce normal biraz önce öğrendiğimizden gideceğim. dördün sıfırlı kombinasyonu çarpı birinci terimin burada dördüncü kuvveti çarpı ikinci terimin eksi iki b'nin sıfırıncı kuvveti. Artı birin, burada dördün bu sefer birli kombinasyonu diyorum. Sonra birinci terimin üçüncü kuvveti eksi iki b'nin birinci kuvveti artı dördün ikili kombinasyonu çarpı a üzeri iki çarpı eksi iki b'nin yine ikinci kuvveti geldi. Artı dördün üçlü kombinasyonu a üzeri bir çarpı eksi iki b'nin üçüncü kuvveti. Son olarak dördün dörtlü kombinasyonu a üzeri sıfır ve eksi iki b'nin de dördüncü kuvveti geldi. Şimdi açılımımızı yapalım. dördün sıfırlı kombinasyonu bir. A üzeri dört, eksi iki b'nin sıfırıncı kuvveti bir. dördün birlisi dört, a üzeri üç çarpı eksi iki b. dördün ikili kombinasyonu altı, a kare, eksi iki b'nin karesinden de dört b kare geldi. Artı dört çarpı a çarpı, burada da eksi sekiz b küp var. Artı dördün dörtlü kombinasyonu bir, a üzeri sıfır bir. Buradan da on altı çarpı a üzeri dört oldu. Düzenleyelim. A üzeri dört, eksi sekiz a küp b artı yirmi dört a kare b kare eksi otuz iki a çarpı b küp artı on altı çarpı a üzeri dört geldi. Şimdi biz açılımımızı yaptık, bütün terimleri bulduk. Bana da ne demişti? Baştan üçüncü terimi söyle. bir, iki, üç. Baştan üçüncü terim işte buymuş. Şimdi biz bunu bu şekilde açılım yaparak bulduk. Bir de diğer yoldan, kısa yoldan yapalım. Ne diyecektik? Burada R artı birinci terim. Baştan üçüncü terim dediyse R artı bir dediğimiz değer üçe eşit. Buradaki R artı birin artı bir olmasının sebebi hep bir fazlası geliyordu ya burada terim sayısı. O yüzden R artı bir dediğimiz zaman denk geliyor. Dolayısıyla da buradaki baştan üçüncü terimi R artı birinci terim olarak alıyorum ve R değerimiz de iki geldi. Sonra n'in R'li kombinasyonu demiştik. N değerimiz dört. dördün ikili kombinasyonu çarpı birinci terimin aradaki fark dört eksi iki çarpı ikinci terimi yani eksi iki b'ni de buradaki ikiyi yazıyorduk, ikinci kuvveti.
Düzenleyelim. altı çarpı a kare çarpı dört b kare geldi. Buradan da yirmi dört a kare b kare değerine ulaşmış olduk. Bak işte aynı şekilde üçüncü terimi elde ettik. O yüzden bu tarz bir soruda böyle uzun uzun açılım yapmamıza gerek yok. Direkt bu ifade sayesinde bu istediği terime ulaşabiliyorum. Şimdi bu videomuzda binom açılımı ile ilgili bir sürü tanımdan bahsettiğimiz için ve tanımaya çalıştığımız için soru sayısını biraz daha az tuttum ve toplamda altı tane soru çözdük. Ama bir sonraki videoda binom açılımı ile ilgili bir sürü örneğimiz var. Onları çözmeye devam edeceğiz. Ama önce sen şimdi biraz ara ver ve buradaki açılımları kendin de yapmaya çalış. Yani sadece izleyerek değil de kalemini eline al ve buradaki soruları çözmeye çalış. Ve bunları öğrendikten sonra da bu açılımları yapabildikten sonra da diğer videoya gel ve bu son yaptığımız özellikle ipucu ile ilgili orada da bir sürü soru çözeceğiz. Ve orada da hatta tekrardan başka ipuçlarımız da olacak. Onları da seninle birlikte göreceğiz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendine çok iyi bak ve videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve hatta yorum yapmayı ihmal etmezsen beni gerçekten de çok mutlu edersin. O zaman diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.